Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben O S M'de Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray'ı aldım. Biliyorsunuz Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde zor bir gruba düştü. Bu yüzden ben de O S M'de alıp gruptan çıkarsam ya da çıkabilecek miyim? Eğer çıkarsam da nereye kadar gidebileceğim diye görmek istedim. Biliyorsunuz ki e, transfer sezonu aktiftir Şampiyonlar Ligi'nde. Ben de bu yüzden kadromu gerekli bir şekilde güçlendirmeye çalıştım. Zaten güçlendirmelisiniz de yani, yoksa rakiplerinizin çok çok altında kalıyorsunuz ve gruptan çıkmanız neredeyse imkansız hale geliyor. Gördüğünüz üzere yaklaşık dört saat on beş dakika sonra da maçım var ve bakalım ben nereye kadar gidebileceğim. Ee, şimdi sizlere takımımı göstermek istiyorum. Kadromu öncelikle. Son Heung-min'i aldım ben sol açığa. Ve yedek olarak da Neymar'ı aldım. Yani forvete Benzema'yı aldım. Icardi elimde tuttum yedek olarak şimdilik. Sağ açıkta da sadece Zaha var şu an. Orta sahaya çok bir transfer yapamadım. Çok pahalıydı. Yani aşırı pahalı oyuncular vardı ve hepsini de rakiplerim satıyordu. Ben almak istemedim rakiplerimden. Şu anda alabildiğim tek oyuncu Milinkovic Savic var orta sahaya. Oliveira'yı ve Zaniolo'yu elimde tuttum. Onları değerlendiriyorum. Evet, Torreira'yı satacağım zaten. Torreira benim oyun stilime uyan bir oyuncu değil. Ben iki orta saha ve bir ofansif orta saha oynuyorum. Yani Torreira'yı o yüzden satıyorum. Demirbay'ı da ilerleyen zamanlarda satacağım. Çünkü yani ligin çok altında kalıyor Şampiyonlar Ligi'nin. Defans olarak da Webster, Danilo'yu aldım. Webster'i aldım. James ve Davies'i aldım. Yani elimden geldiğince takımı şu an ileriye götürmeye çalıştım ama bakalım neler olacak. Angelino'yu da burada satılığa koymuşum zaten. Yani bir seksen sekizlik bir de seksen yedilim var. Angelino'yu satılığa koymuşum. Muslera'yı dün sattım. seksen birlikti Muslera. Mecburen sattım zaten. Martinez'i aldım yerine. Ee, şu an kalede de Martinez var zaten. Yedeği olarak da Lloris'i belirlemiştim ama Patricio'yu alınca Lloris'i de satma kararı aldım. Beraber bir de dizilişime göz atalım arkadaşlar. Dizilişimde dediğim gibi zaten sağ açıkta sadece Zaha olduğu için onu kullanabiliyorum. Forvetimde Benzema var ve solda ise Yang Min var. Yang Min'i biliyorsunuz zaten Tottenham'da da olağanüstü işler yapıyor. Ben de gayet başarılı olacağını düşünüyorum. Çünkü ben ne zaman olsam beni hiç pişman etmeyen oyunculardan birisi bu oyunda. Sol bek olarak Davies'i kullanıyorum. Stoper olarak da Webster'le e, Danilo'yu kullanıyorum. İkisi de sağ ayak. Yani Webster'in yerine aslında sol ayaklı birini de alabilirdim. Ama şu an stoperde bulmak zor oluyor. Bakalım inşallah bulursam onun yerine sol ayaklı birini alacağım. Ee, James de sağ bek olarak devam ediyor. Orta sahaya ise tek katkım zaten Milinkovic Savic. Yani şu an onu oynatıyorum. Ofansif olarak Zaniolo'yu elimde tuttum ve orta sahada diğer isim de Oliveira'yı da elimde tuttum. Şimdi bu üçlüye çıkacağım. Kalede ise seksen dokuzluk Martinez var. Martinez'i de biliyorsunuz çok güzel elleri var zaten ve gayet başarılı.
Taktiklerime bakalım. Benim oyun planım kanatları kullan. Evet, ben kanatları kullanarak hücumu sergiliyorum. Çünkü ben beklerimi de ileri çıkartıyorum. Ee, orta sahayı forveti destekle yapıyorum ve forveti de sadece hücum olarak yapıyorum. Geriye falan çekmiyorum. Offside tuzağı yapıyorum çünkü beklerim ileri çıkıyor. Yani defansım da ona uyarak e, offside tuzağını aktif hale getireceğini düşünüyorum. E, baskı olarak da tam saha baskı istiyorum. Çünkü ben iki üç haftada bir oyuncularımı yenilediğim için, yani yedekleri oyuna sürdüğüm için e, on birde yani durmadan dinlendirdiğim için herhangi bir sıkıntı olmuyor benim için. Stilim zaten ofansif, tempo ise topa hakim olmadır. E, mücadele ise agresif ben yapıyorum. Agresif bir yapı. Zaten ben halı sahada top oynarken de agresif bir yapıya sahibimdir. Yani savaşçı bir oyun stilim var. O yüzden de ben oyuncularımla da savaşçı olmalarını istiyorum. Ee, son olarak bir de görev dağılımına bakalım arkadaşlar beraber. Ben görev dağılımında kaptanı Benzema yaptım. Zaten en yaşlı, en tecrübeli ve bence kaldırabilecek tek kişi takımda şu an. Penaltılara Hackman'ı kullandırdım. Bilmiyorum nasıl atar ama onu seçmek geldi içimden. Serbest vuruşlarda ilk kez Milinkovic Savic'i seçtim ben. İnşallah başarılı olur çünkü şu an orta saham yok. Ve diğerlerinin de başarılı olacağını sanmıyorum. Ve kornerleri de aynı şekilde Milinkovic Savic'e teslim ettim. Evet, şimdilik söyleyeceğim bu kadar arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten dört saat sonra falan maçım var Manchester United ile. Bakalım maç sonucu ne olacak? Bu ilk maç. Umarım başarılı olabilirim. Ve maçı size aktaracağım zaten. Sonucu hep birlikte beraber göreceğiz. Kanalımı takip edip abone olmayı unutmayın.